Son olarak Yasak Elma dizisine rol alan başarılı oyuncu Şebnem Dönmez'in iki aydır hastanede sağlık sorunlarıyla mücadele eden annesi hayatını kaybetti. Yalan Dünya, Küçük Sırlar, Kuzey Güney, Medcezir, Avlu, Hem Zehir ve Yasak Elma gibi dizilerde başarısıyla geniş bir hayran kitlesine ulaşan Şebnem Dönmez'in annesi yaşamını yitirdi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Şebnem Dönmez'in annesi Saadet Dönmez iki aydır pıhtı atması sonucu hastanede tedavi görüyordu. Hastanede yaşam mücadelesi veren anne Dönmez pazar sabahı yaşamını yitirdi. yetmiş iki yaşında vefat eden Saadet Dönmez son yolculuğuna uğurlandı. Anne acısıyla yıkılan usta oyuncu cenaze töreninde dostlarının desteğiyle ayakta durabildi. Başarılı oyuncu annesinin vefatıyla ilgili henüz bir paylaşım yapmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.